Arkadaşlar, yanımda Gigabyte Türkiye'den Mert Yıldırım var. Bize yeni GiMate özellikli yapay zekalı laptoplarını tanıtacak. Bir anlat bakalım neymiş abi?
Abi öncelikle hoş geldiniz Boot alanımıza.
Hoş bulduk.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu sene notebooklarımızı tamamen yeniledik ve bunun içerisinde kendi geliştirmiş olduğumuz GiMate adında yapay zekayı entegre ettik.
Evet.
Bu GiMate aslında hem oyun performansında hem de yapay zekanın kullanılabilen her alanında size destek ve yarar sağlıyor. Örnek, <laughs> evet.
Maşallah.
Videoya başlamadan önce Computer with Cat diye bir yazı yazdık ve direkt bunu oluşturdu. Sen de görmüş oldun. İsterseniz canlı olarak örnek vereyim, çok fazla değiştirmeden vakitten dolayı Computer with Bird yazalım. Yani bakalım nasıl bir yapay zeka bize nasıl bir çizim gösterecek.
Ve bayağı hızlı da oluşturuyor.
Çok hızlı, inanılmaz hızlı çalışıyor.
Hani resmi. Çünkü Nvidia'nın R T X donanımlarına sahip. Hatta bu laptopta R T X beş bin doksan mevcut arkadaşlar. yüz yetmiş beş wattlık bir power limit'e de sahip. Bayağı güçlü bir donanım.
Şimdi biz Gigabyte olarak notebook'a bu sene inanılmaz önem gösteriyoruz. Özellikle diğer alt seviye dediğimiz beş bin altmış beş bin yetmiş versiyonlarında şarja takmadan yedi sekiz saat kullanım deneyimi sunuyoruz ve biz daha bunu söylemeden, e, yapay zeka olan GiMate çizimi tamamladı.
Az kaldı şu an.
Tabii beğenmezsen buraya daha farklı varyasyonlar da ekleyip sana gösterebiliyor.
Daha detaylı promptlar girerek daha, e, detaylı görseller oluşturabiliyoruz ve yapay zekayla daha fazla işlem de yapabiliyoruz.
Bu
Yeni beş bin serisi ekran kartlarıyla.
kesinlikle öyle. Bunda beş bin doksan var, Aorus Master on sekiz. Tabii ki Master on altı versiyonlarımız var. Bunlarda da beş bin yetmiş ve beş bin seksen ve hatta beş bin doksan op-, e, seçeneklerimiz mevcut. Aorus'un dışında Gigabyte tarafındaki notebooklarımızda da büyük yenilikler var. Artık Gigabyte ve Aero'yu notebook tarafında birleştirdik. Doğal olarak bu sayede hem içerik üreticileri için, e, önermiş olduğumuz Aero serisini hem oyun performansını sunan Gigabyte markasını bir arada deneyimleyebiliyorsunuz.
Hmm.
Görmüş olduğun gibi, e, oldukça ince ve az önce belirtmiş olduğum yedi sekiz saat aralığındaki güç kablosuz, yani bataryadan kullanım deneyimini biz, ben denedim.
Mantıklı olmuş, güzel olmuş.
Çalışıyor. Hiçbir performans kaybı da yok.
Helal olsun. Ekranlarda da yenilik olmuş. Bazı modellerde mini L E D ve bazı modellerde de O L E D paneller mevcut. O L E D'ler zaten canavar ya. Bizim daima favorimiz.
Ben, benim de favorim o. Evet, kesinlikle öyle.
Favorimiz abi.
Aynı zamanda bu teknoloji, yapay zeka teknolojisi sadece notebook'ta değil, monitörlerimize de entegre ettik. Örnek veriyorum, ben Counter Strike oynayıcısıyım. A W P'yi aldığın zaman hani dürbün açılmıyor değil mi? Yapay zeka A W P'yi aldığın zaman algılıyor ve oraya nişangahı otomatik koyuyor.
Evet. Dün zaten sunumda gördük.
Evet.
Onun da görüntülerini biraz çekmiştim. Yani
Tabii anakart, ekran kartı, bütün ürünlerimizde büyük gelişmeler var. Ee, umarım bunları deneyimledikten sonra olumlu yorumlarını alırız.
göreceğiz. <laughs> Göreceğiz.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olasın Mert. Teşekkürler.